Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dünden beri neler olup bitmiş. Dünkü video gibi, ondan önceki video gibi uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü pek bir şey yapmadık. Dünden beri şu bölgede geziniyoruz arkadaşlar. Dün mavi çizgiden bahsettik. Düşen trend hattı yukarı kırıldı diye. Yükselişin devamı için yeşil çizginin kırılması gerekiyordu. Ve kırılmış mı? Hayır arkadaşlar. Ardından tekrar düşüşe geçmiş. Şimdi bir trend hattı kırılıyor. Doğru mu? Retest yapılıyor. Hadi bazen bir retest daha yapıyor falan. Ondan sonra yönü yukarı çeviriyor genelde. Ama biz emin olmak için yeşil çizgiyi takip edeceğiz arkadaşlar. altmış yedi bin dokuz yüz üzerinde dört saati kapatmamız gerekiyor. Yani tam anlamıyla kırılım için şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela dün şöyle bir görüş vardı insanlarda. Bitcoin tobo mu yapıyor acaba gibisinden. Bakın herkes aynı şeyi düşünürse tersini yaparlar. O yüzden çok düşünmeyin arkadaşlar. Ya ben diyorum gerisini siz düşünün falan ama siz çok düşünmeyin yani. Herkes aynı şeyi düşünürse bu sefer olmaz. Bakın ben hiç Tobo'dan bahsetmedim misal. Toba da olsa olmasa da arkadaşlar biz bu direnci kırmamız gerekiyordu neticede. Ben neticeye bakarım. Netice olarak kırılmış mı kırılmamış. Şimdi arkadaşlar desteğimiz ise altmış bir bin altı yüz seviyesindeydi biliyorsunuz. Orası kırılmış mı kırılmamış. Yani bu bölgede gitgeller normaldir arkadaşlar. Diyelim direncimiz kırıldı. Nereyi hedefleyebiliriz? Şöyle arkadaşlar netice olarak bir kanala girmiş gibi duruyoruz. Şöyle derinliğini baz alırsak yetmiş dört binleri bile gösteriyor. Düşüşlerde neyi takip edeceğiz? Düşüşlerde de arkadaşlar şöyle anlatabilirim. Günlük Bollinger alt bandını ilk etapta takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın nereyi gösteriyor? altmış bir bin sekiz yüz. İlk tepki yeri orasıdır. Diyelim oraya düştü, tepki aldı, sıkıntı yok. Ama kapanışını altmış bir bin altı yüz altında yapar. O zaman arkadaşlar sıradaki ortalamaları hedefleriz. elli sekiz bin dolarları işaret ediyor. elli sekiz bin gelecek mi? Düşünmeye gerek yok. Destek kırılırsa bekleriz. Veya yetmiş üç bin, yetmiş dört bin gelecek mi? Düşünmeye gerek yok. Direnç kırılırsa bekleriz. Doğru mu arkadaşlar? Kısa vadeli alsat içindir bu. Yani uzun vadede bir etkisi yoktur şu an oluşan hareketlerin. Uzun vadeye zaten sürekli değiniyorum. Orada bir problem yok arkadaşlar. Kısa vade alsat yapıyorsa şu an bir belirsizlik var madem, beklersin ya da buradan pozisyona girersin. altmış bir bin altı yüz altına dört saat kapattı mı nakite geçersin. O şekilde alsat yapabilirsin. Yukarı kıracağını düşünüyorsan veya kırılımı beklersin, ona göre pozisyona girersin.
Diğer indikatörümüze baktığımızda dört saatlikte hala pembe renkten devam ediyor arkadaşlar. Dün de dedim e, sarıya dönmedi. Önce sarıya döndüğünü görmemiz lazım. Hala pembe renkten devam ediyor ve düşüşte devam etti arkadaşlar. Günlük grafiğe baktığımızda günlükte de hala sarıda tutunmaktayız gördüğünüz gibi. Yani günlük diyor ki bura potansiyel dönüş yeridir diyor. Bu grafik de aynısını söylüyor. Yeter ki destek kırılmasın diyor. Son teyit için dört saatlikte sarıya dönmeyi bekleyin diyor. Yani bir teyidimiz kalmış. Bu pembe sarıya dönecek arkadaşlar. Ondan sonra kısmetse yeni rekorlara doğru koşacağız. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.